Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda yeni bir yazarla karşınızdayım. Yazarımızın eserlerini hafıza tekniklerine dayalı olarak kodlayıp bir hikaye haline getirdik. Hikayemizde eser isimleri kırmızı harflerle vurgulanmıştır. Esere ait olmayan ekler tire işaretiyle ayrılmıştır. Videonun sonunda eserlerin türlerini ve hikayeyi bir bütün halinde görebileceksiniz. Sizlere kalıcı öğrenmeyi sağlayarak faydalı olabilmişsek ne mutlu bizlere.
Salah Birsel. Yaşama sevinci ile dolu olan Hacivat'ın karısı, baş ve ayak hareketleriyle köçekçeler eşliğinde rumbada rumba dans eder. Haydar Haydar ve Yalelli türküleriyle coşardı. Ases, dünya işlerine çok dalmayın. Kikirikname güzel de sonra varduman olursunuz der. Kurutulmuş felsefe bahçesinde çok gezinmişsin anlaşılan. Baksana Boğaziçi şıngır mıngır. İstanbul, Paris, gece mavisinde birlikte eğleniyor deyip onu sustururlar. Ases kendimle konuşmalar yapacağım deyip ayrılır. Aynalar günlüğüne bakar, bir plan hazırlar. Dört köşeli insancıklar aslında bir zavallı sarı at, nezleli karga, hatta kediler bile sizden akıllıdır der. Şişedeki zenciye yapıştırma bıyık takıp asansörde onları korkutur.
Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.